Allah'ın takdir ettiğinin önüne geçebilir mi bir insan? Kaderin önüne geçebilir mi? Allah'ın ulaştırmak istediği bir iyiliğin önüne geçebilir mi? Hayır. Geçemez. Bazen sizden uzaklaşması gerekenler vardır. Siz verdiğiniz emeklere acırsınız. Başka hesaplarla düzeleceğini umarsınız. Sözün artık tutacağını, daha iyi olacağını, anlayacağını düşünürsünüz. Bu yüzden de bırakmakta zorlanırsınız bir yere kadar. Allah'a içten içe dua edip de ya Rabbi hayırlı olanı sen de bilirsin. Beni hayırlı olana ulaştır dediğinizde evet. ve Allah sizi ondan uzaklaştırıyorsa o zaman Allah'a güvenin. Niye güvenmiyorsunuz? daha hayırlısı. İşte o kadar yakın. İşte bu kadar yakın. Allah, Allah hiçbir şey zor değil. Bu yüzden de siz, siz olun. Ee, eğer ki sizi anlamıyorlarsa ve ısrarla e, size sizin değerinizi bilmeyip saygı göstermiyorlarsa, saygısızlığa sebep olacak hiçbir şey yapmamanız halde o zaman bırakın. Kendileri gibi saygısızları normal zannetsinler. Kendileri normal zannetsinler. Birbirlerini, birbirlerine nasıl bu salat olacaklarını bilmeden, birbirlerine nasıl kötülük yap kötülük yapacaklarını bilmeden birbirlerine göz yumsunlar. Birbirlerini medesinler, birbirlerini iyi görsünler. Siz Rabbinize güvenin. Onun hazinelerine, eşsiz nimetlerine hayırlı, iyi, dürüst anlayan kullarına inanın. Rabbin hazineleri, kulları bitmez. Biter miyiz? olsun. <laughs> Göklerin <laughs> yerine gemeni, Aziz Rabbe, sonsuz şükürler olsun. Siz Doğru olun eğri belasını bulur. Doğrulan acelesi yok. Bunları bilin ama ölçünüz hakikat olsun. Ölçünüz iyilik olsun. Ölçünüz Rabbin rahmeti nuru olsun. Adalet olsun. Merhamet olsun. Tevazu olsun. Kaybetmezsiniz. Asla.